Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bugün kapanmanın ilk günü, ilk saatleri, yani tam işe gidiş saatleri. Şu anda İstoç'un oradayım. Neredeyse buradan Mahmut Bey gişelere kadar 2 kilometre yoğun bir trafik var. Bayağıdır da yani arkamda da buradan yani Kanal D binasının oradan başlıyor bu trafik, başladı. Yani hani bağırıyorduk işte yok kapanma var, şu var, bu var, o var, bu var. Yani mecbur olan insanlar çıktığını düşünüyorum ama bu insanların hepsinin mecbur olduğunu düşünmüyorum. Ya da ne bileyim hani bu trafik olması normal mi? Ama şu anda var yani. Hani hatta geliş yolunda da yani bu şeyden başladım. 5. Levent'in oradan başladım. Yani geliş yolunda da böyle bayağı şu dönüşteki gibi, bakın öbür taraftaki gibi bir trafik vardı. Hiçbir yerde polis kontrol noktası yok, çevirme yok. Yani hani takip yok. Yani soran yok, eden yok. Hani biz çok korktuk dedik işte izin kağıtları çıkarttık, onları yaptık, bunları yaptık hani işten dolayı. Ama yani hani bilmiyorum bu yani şey gibi değil. Hani o televizyonlarda konuşulan işte sıkı yönetim o bu. Yani o yüzden bence şeyle alakalı. Hani insanlar